Fıtri hususiyetlerini de bir insan tanıması lazımdır. En geç insanın öğrenebildiği kendisidir. Kendisidir. Kendini tanımanın en kolay tarafı şudur. Ben bunu yaşamak sanatında anlattım kısaca. Burada da söyleyeyim. Kendini tanı önce. Ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Sade çevre şartlarını bilmen değil. Mevhibe-i ilahi olarak sahip olduğun şartları da bilmen lazım. Bunu nasıl anlarsın biliyor musun? Bunun en kolay yolu. İki metodu var. Birisi batıni tefahhus. Dil bilmiyorsunuz. Ben ne diyeyim bu tefahhusa bilmiyorum ki. Maalesef. Bir insanı gördüğünüz zaman herkesin hayatında bu olur. İlk gördün. Ruhunda bir sıcaklık hissediyorsan, ona bir muhabbet duruyorsan, bil ki o muhabbetteki şiddet kadar o senin aynındır. Unutmayın, muhabbet egoizmin tezahürüdür. Bir insan ya kendisi gibi olanı sever, ya olmak istediği gibi olanı. Muhabbet bile egoizmin insanda en köklü temayül egodur. Ben. <coughs> Kalp beyin gibi değildir. Beyin hesap yapar. Kalp gayri iradi çalışır. Bir insanı seveyim diyerek sevemezsin. Nefret edeyim diyerek de demezsin. Kalp bunu otomatik yapar. Bazı insanlardan bu iki histen birine sürüklenme zamanla ve müşahedeye bağlı olarak olur. Bazı insanlarda ani olur. O ani soğukluk duyduğun veya ani sıcaklık duyduğun adamı seyret. O senin aynadaki görüntün gibidir. Muhabbetteki şiddet kadar onunla aynısın. Soğukluk duyuyorsan da o husumet ve soğukluktaki şiddet kadar da onun tersisin. Kalp, aklın durduğu yerden bir merhale daha ileriye gitme kudretindedir. Onun için iman kalb ile tasdiktir, beyinle değil. Akıl esbab-ı mucibe üretir. İman kalpte temerküz eder. Bundan dolayı kalp hisseder.
Ani muhabbet duyduğun adamı seyredersen, onun hareketlerine dikkat edersen, o muhabbet kadar sende de aynı vardır. Hiçbir korkak bir cesuru sevmez. Hiçbir cimri bir cömerti sevmez. Hiçbir cömert bir cimriyi sevmez. İnsan kendi cinsinden olanı sever. Ayniyet nispetinde muhabbet şiddetli olur. Zıddiyet nispetinde de husumet veya soğukluk olur. Bu kendini tanımanın bir, bir yoludur. Bir yoludur. Bir ikinci yolu da her akşam yatağa yattığın zaman sabahtan akşama kadar yaptığın işleri film seyreder gibi seyret. İşte batını tefahhus budur. Kendi içine katlanarak kendi kendini derin bir muhakemeye tabi tutmak. Buna tefahhus derler. Ne diyorlar? İç gözlem mi diyorlar? Bir şey diyorlar. Kemalistçe bilmiyorum. Siz anlayın. Evet. Batını tefahhus. Her adet et. Yatağa yatar yatmaz. Şıp diye kimse uyumaz. Evvela bu muhakemeyi yap bir yirmi dört saat. Hatalarını görürsün. Buna ne diyelim gavurca? Otokontrol. Oradan kendi zaafında, kudretli taraflarını da keşfedersin. Bunu bir sene müddetle yap. Kendini tanıma istikametinde ilerlersin. Gene tamamlanmaz. Çünkü Peygamber buyuruyor, men arafe nefsehu fakat arafe rabbe. Kendini bilen Rabbini bilir. Sen o kadar komplike bir varlıksın ki kainatta ne varsa sende var. Madde ve mana olarak. Bir insan alemi sagirdir. Küçük bir alemdir. Evvela insanın ne olduğunu anlayacaksın. Bunun keşfi bitmez. Kainatın keşfi bitmediği gibi. İki galaksi tanıyor insanoğlu. Milyar kere milyar galaksi var. Her galakside milyar kere milyar yıldız var. Kainat yaratıldı yaratılalı yıldızı dünyaya gelmemiş, yolda yıldız var. Senin gece ya, parlak gördüğün yıldızlar içinde öyleleri var ki milyon sene evvel sönmüş. Sönmeden evvel gönderdiği ışık yolda olduğu için sen ona hala ışık saçıyor görüyorsun. Azameti ilahiyeyi anlamak için kainattaki azameti kavramak lazım.
Bunu anlarsan şunun bir hulasasıdır insanoğlu. Kainatın hulasasıdır. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen diyor Şeyh Galip. Alemin bir tohumu, çekirdeği, bir tohum da kendi cinsinin bütün hususiyetleri meknuzdur. Depolanmış. Kenz. Depo. Kendi ke, küntü kenzen mahfiyya, ben bir ilim deposuydum. Bilinmeyi istedim. Kainatı yarattım. Evvela Nur-u Muhammedi'yi yarattım. Bahsi dağıtmayalım. Demek oluyor ki lider olacak adam kendini biraz muhakeme ederek tanıyacak. Muhabbet ve husumet diyor adamlarla ölçecek. Böylece kendini tanımaya en kolay, en kısa yoldan varacak. Kendini tanıma realist olmasını gerektirir. Hayalperest olmasını gerektirmez. Bana bir genç geldi vaktiyle Cağaloğlu'ndayken. Bir kitap yazmış. Anadolu'nun Fethi. Kitap on iki cilt olacakmış. Adam daha tüyü bitmemiş bir delikanlı. Kitabı karıştırdım, oradan buradan iktibaslar yapmış. Evladım, evvela oku, öğren, kendini yetiştir. Sen boş tenekeye davul çalar gibi dedim, şey vuruyorsun. Bunlar birkaç makaleyi fotokopi yapıp birleştirmişsin. Ne yani sen kitap yazarsın da biz yazamaz mıyız dedi. Sen de yazarsın ama dedim. Yıllar sonra, bugün değil. Acele ediyorsun. on sekiz cilt olacak diyen kitap ikincisi bile çıkmadı. Orada kaldı. Ne bu? Hayal. Ben de olayım. Ha. Muhayyile Allah'ı bul, bir insanlara bulduran bir melekedir. Lakin bunda dengeyi kaçırdın mı? Muhabbette de dengeyi kaçırırsan putçuluğa gidersin. İslam itidal rejimidir. İtidal. İfrattan da tefritten de men eder.